Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bir adet karnabaharla şöyle lezzetli börek tadında yapımı çok pratik nefis bir karnabahar graten yapmaya ne dersiniz? Gerçekten karnabahar sevmeyenlere bile sevdirecek bir tarif oldu. Hem yapımı da çok pratik, hemen 5-10 dakika içinde yapıp fırına sürebileceğiniz bir lezzet oldu. Biliyorsunuz karnabaharın faydaları da saymakla bitmez. Onun için mutlaka bu tarifleri evinizde yapın ve de mutlaka yedirmeye çalışın bir şekilde. Bir adet küçük boy karnabahar kullandım ben ama evinizde varsa ve şu an videoyu izliyorsanız büyük boy bir karnabaharınız varsa o zaman malzemeleri biraz artırarak büyük bir tepsi kullanarak da aynı şekilde yapabilirsiniz. Şimdi küçük küçük parçalara ayırıyoruz karnabaharımızı. Çatala gelip lokmalık olacak şekilde, çok da minik minik değil de sadece bir çatallık parçalara ayırıyoruz. Özellikle kök kısımlarını keselim. Eğer karnabaharınızda kararmalar da varsa bunları da bir bıçak yardımıyla mutlaka temizleyelim. Bu şekilde kesinlikle kullanmayalım. Temizledikten sonra gönül rahatlığıyla karnabaharları kullanabilirsiniz. Evet, parçalara güzelce ayırdım. Şimdi yıkayacağım, temizleyeceğim ve hemen karnabaharları haşlamaya başlayacağım. Bir tencerenin içine su koyuyoruz. Çok fazla dolu dolu bir su olmasın, suyu fazla çekmesin. Aslında en güzeli buharda pişirerek bunu yapmak ama herkes her zaman bunu yapmayabilir, bununla uğraşmayacak olabilir. O yüzden az bir suyla içerisine bir tatlı kaşığı tuz atarak karnabaharlarımızı ilave edelim. Ve yaklaşık 5-10 dakika civarında çok fazla erimeden içerisinden alalım. Özellikle bu kısım çok önemli. Karnabaharların hamur gibi olmasını kesinlikle istemiyoruz. Biraz böyle ağzınıza gelsin. Bu kıvamı da ayarlamak sizin elinizde. Ben buradan ancak size çatalla bakmanızı tavsiye ediyorum kaynarken. Şöyle üzerlerine de bir kaşık yardımıyla bastırırsanız üstteki kısımlarda daha çabuk pişecektir. Kapağını örtelim tencerenin. Yaklaşık 10-15 dakika civarında pişmeye bırakalım. Biz bu arada sosunu hazırlayalım. Beşamel sos, 2 adet yumurtamız var. 1 su bardağı süt kullanıyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz ve yaklaşık yarım çay bardağına yakında sıvı yağ kullanıyoruz.
Şimdi içerisine 3 yemek kaşığı un ekliyorum ama un miktarını siz de ayarlayabilirsiniz. Videoda gördüğünüz kıvama göre, çünkü bazen bardak büyük olur, yumurta büyük olur, un az gelir. O zaman beşamel sosunuz tam istediğiniz kıvamda olmaz. O yüzden krep kıvamına yakın bir kıvamda olsun beşamel sosunuz. İyice ununuz pütürlüğünü giderene kadar karıştırın. Dümdüz bir kıvamda olsun. Haşladığımız karnabaharları biraz sıvı yağladığımız borcamımıza döküyorum. Şöyle özellikle kaşık yardımıyla düz bir şekilde seriyoruz. Ki üstteki karnabaharlar üste çıkıp da yanmasın o kısımları diye. Güzelce düzleyelim. Sıvı yağladım altını olası bir yanma durumuna karşı. Şimdi hemen hazırladığım beşamel sosumu üzerine döküyorum. Dediğim gibi eğer karnabaharınız büyük boysa o zaman beşamel sosu biraz daha artırıp tepsiyi de dikdörtgen borcam veya normal büyük bir borcam kullanarak daha büyük, daha fazla bir graten elde edebilirsiniz. Şimdi fırına sürdüm. Biraz beşamel sosuyla 15-20 dakika civarında pişti. Fırından çıkarıp üzerine kaşar peyniri ve maydanoz rendeliyorum. Eğer maydanoz sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Ama mutlaka önceden yaptığınız karnabahar ve beşamel sosu biraz pişirmeniz gerekiyor. Çünkü o zaman kaşarlarınız yanar. Şimdi hemen tekrar fırına sürüyorum. Şu anda sıcak. Üzeri kızarana kadar tutacağım. Yaklaşık 45 dakika 1 saat arasında kızardı benim karnabaharım. Gerçekten çok da lezzetli oldu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu lezzetle özellikle de çocuklar karnabaharı sevmeye başlayacak, inanın. Yanına da spagetti olur, makarna olur. Güzel bir farklı lezzetle de tatlandırabilirsiniz. Evet, videomu izliyorsanız hiçbir ücret ödemeden kanalıma abone olun. Yeni yapacağım birçok tariften de haberdar olun. Şimdi servis yapmak için biraz soğuması gerekiyor. Daha güzel olur. Daha güzel tutar kaşarları. Özellikle kaşarların üzeri kızarmadan fırından çıkarmayın. O zaman lezzeti çok da iyi olmaz. Dediğim gibi maydanoz kullanmak istemiyorsanız da kullanmayabilirsiniz. Yaklaşık 1 saat civarında fırında pişti. Eğer yaptıysanız ellerinize sağlık, yediyseniz afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz de beğen tuşuna basmadan geçmeyin. Yepyeni tariflerim için lütfen takipte kalın. Allah'a emanet olun.